Arkadaşlar bugün Legolarla yine bir şey çekiyoruz. Ama o robotlar yok. Bu sefer başka şeyler var. Hemen geçelim. Arkadaşlar burası boş değil mi? Şimdi bak, bu çekmece. Açıyoruz. Bakın bu içecek. Mutfak yaptım. Lego'dan mutfak. Bakın et, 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 tabak, tabak. Arkadaşlar görmüyorsunuz. Bakın arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle. Şimdi arkadaşlar ben hepsini çıkarıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere hepsini çıkardım. Şunlar da et. Zaten şunları full gösterdim. Bıçaklar. Bunlarla eti kesiyorum. Arkadaşlar bunu göstereyim. Şuraya koyayım. Bunu göstereceğim. Bakın arkadaşlar bu da şu ocakta bir şey pişerken şöyle mesela bir et pişiyor böyle döndürmek için. Ay arkadaşlar düştü. Böyle arkadaşlar. Heh, bak şu et, şunlar da et. Söylemediğim bir şey kalmadı burada. Her şeyi söyledim. Arkadaşlar hiçbir yerden yardım almadım. Kendi aklıma geldi, kendim yaptım. Arkadaşlar bak. Bu ocak. Yaptım bunu. Şimdi burada başka bir şey yok. Şunu alayım. Bunu göstereceğim şimdi. Bakın arkadaşlar. Bu var ya, şu böyle çıkartıyoruz. Ama önce bu değil. Önce şunu da çıkartıyoruz. Önce şu beyaz değil, şöyle yeşil tarafıyla şöyle şöyle sürüyorum. Baharatının sosu oluyor bu. Baharatın da sosu olsun dedim. Şunu koyayım. Arkadaşlar bunu da şöyle şöyle rende gibi şöyle bakın arkadaşlar. Bunu böyle böyle sürtüyorum. Şöyle. Şunu şöyle koyayım. He arkadaşlar bu da o rendeden soyduğum şeyi buraya alıyor. Buradan da bu çekiyor. Bununla da dönerime böyle böyle saçıyorum. Arkadaşlar şu beyaz şey bir şey değil. Kendim yaptım ama yine de bakın. Arkadaşlar bekleyin ama daha video bitmiyor he. O kadar kolay bitecek değil. Hani ekstra gülmeme challenge yapıyorduk.
Deprem oluyor. Deprem oluyor. Yardım edin lan, deprem oluyor. Bitkiler çıldırırken. Anam! Öldüm anam. Anam yardım edin anam. Anam! Ana deprem oluyor ana. Senin sözünü bir daha dinleyeceğim. Huu. Uçtu arkadaşlar o. Şimdi bu da. Bu da Abuzittin kıllı bacağı. O Abuzittin'in kıllı bacağının var ya. Böyle şöyle kaşıyıcısı. Arkadaşlar bu böyle gerçek değil güldürmek için. Abuzittin'in kıllarını alıyor. Kılları. Abuzittin kılların nerede kılların? Behler ben kalıyorum. Heh şu da. Abuzittin'in ee, nasıl desem bitki çıldırtma makası, masası. Bu da Abuzittin'in yediği yamyamişko. Bu da Abuzittin'in ne olsun? Domatesi. Ay domates olmaz. Muz olsun. Abuzittin'in kıllı muzu. Abuzittin kıllı bacak ya. O da kıllı muzu. Şimdi Abuzittin'in kıllarını kestiği bıçak. Diğeri de öyle. Bu da Abuzittin'in tıraş makinesi. Abuzittin kıllı bacak tıraş makinesi. Bu da çekiç, kafana vurmak için Abuzittin. Kafan iyi değil senin. Bunlar da direkt Abuzittin'in şişko yemekleri. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz da böyleydi. Böyle Lego videolarının devamı gelmesi istiyorsanız bu videoya bir abone gelsin lütfen. Ve arkadaşlar bye bye.